Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün çok tatlı bir modelle ve tatlı bir renkle karşınızdayım. Şöyle güzel bir yazmam var. Bu şekilde sarı ipim var. Şöyle kiremit rengi, pembe, altına da yeşil ip gideceğim hanımlar. Dilerseniz çiçekli yazmaları da yapabilirsiniz. E, bugünkü modelim çok güzel. Şöyle tatlı, e, güzel minik çiçekler olacak. E, değerli hanımlar. İsterseniz çeyizlik veya hediyelik veya kendinize de yapabilirsiniz. E, değerli hanımlar. E, lütfen sizden ricam e, küçük bir hatırlatma da yapayım. Eğer kanalıma yeni gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Lütfen zil butonunu da aktif hale getirirseniz her gün e, yüklediğim videolardan aniden haberdar olursunuz. Şöyle yazmamın etrafını önce bu şekilde bir sıra şöyle zürafa geçtim. Evet hanımlar. Şöyle bir sıra bu şekilde zürafamı geçtim. Şimdi hemen yeşil ipimi alıyorum. Ve ilk düğümümü atıp Bismillah diyorum ve modelime başlıyorum. Hemen zürafa yapıyorum. Şöyle kenarda bir iki tane yapıp modeliyle başlayacağım. Evet. Şimdi yaptım zürafaya dönüyorum. Buraya şöyle bir kirpik yaptım. Ben ikinci kirpimi yaptım. İkinci kirpiğin tepesine çıkıyorum. Ve tepeye minik bir kirpik yapacağım. Bu şekilde. Şimdi hemen tekrar bakın aşağı atıyorum. Hemen kenarına bir kirpik daha yapacağım. Burası modelimin alt kısmı olacak. Şimdi aşağı atıp ve zürafa yapacağım. Zürafa sayınız e, size bırakıyorum hanımlar. Şimdi e, iki modelin arasına ben Şöyle altı yedi tane yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bence altı yeterli şu mesafede. Şimdi yedinci zürafama tekrar dönüyorum. Tekrar bir kirpik yaptım. Hemen ortaya bir kirpik daha yaptım ve ortadaki kirpiğin içine giriyorum. Tepesine düğümümü atıp tepeye minik bir kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar aşağı indim. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Bu şekilde. Modelimin alt kısmı ilk sırası bu şekilde olacak. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. Ve tekrar altı tane zürafa yapacağım. Tekrar şu çimen kısmını yapacağım. Ben hemen bir iki tane daha yapıp tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Şöyle dört tane şöyle alttaki zemini yaptım. Çimenini yaptım. Şimdi burada bir tane kirpiğimiz vardı tepeye. Hemen içine pembe ipimle düğümümü atıyorum. Şimdi iğnemi bakın bu şekilde yapıp şöyle ipimi sona getiriyorum. Buraya şimdi kirpik yapıyorum. Tekrar iğnemi bakın buradan geçiriyorum. Ve tekrar bakın sona doğru götürdüm. Şimdi bu minik kirpiğin içini dolduracağım. Kusura bakmayın sesten dolayı, evimiz giriş katı olduğu için pencereleri kapattım halde de ses geliyor. Hemen burayı dolduracağım. Şöyle elimle bu şekilde doğru bu tarafa itiyorum. İçini biraz sıkı dolduracağım, dolgun dursun diye.
Evet. Şimdi tek tek buraya dolduracağım kirpikleri. Bu şekilde tam dolduracağım. Son bir tane de yapıp sayacağım. Bakayım içine kaç tane girdi. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane yeterli. Şimdi buradan alıyorum. Bu pembe renkten bir tane de sona yapacağım. Diğer renklerimi de şu ara yapacağım. Şöyle pembeyi de tekrar sona yapacağım. Dilerseniz tek renkte de yapabilirsiniz. Veya çiçekli yazmalara, yazmalarınıza uygun renklerde yapabilirsiniz. Tekrar ipimi bu tarafa alıyorum. on bir tane doldurmuştuk hanımlar. Şimdi buraya da tekrar on bir tane kirpik dolduracağım. Sadece kirpik, sadece kirpik yapacağım. Şöyle şimdi elimle tekrar bu tarafa doğru iteceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi burayı da tekrar on bire tamamlayacağım ve diğer renklerimi de buraya yapıp tekrar bitiş haliyle beraber olacağız. Evet hanımlar. Bakın bu şekilde model. Bu şekilde çok tatlı, güzel, çiçekli bir model. Çok kolay, çok da tatlı. Tüm yazmaları bakın etrafına yakışacak bir model. Dedim ki rengarenk çiçekli yazmalara, şöyle sade yazmalara da hoş ve güzel bir model oldu. Çok kolay, çok da beğendim. Güzel, çabuk ilerleyen bir model. İsterseniz tek renkte yapabilirsiniz. Böyle rengarenk de yapabilirsiniz hanımlar. Evet. Modelim bu şekilde.
Umarım siz de beğenip yaparsınız değerli hanımlar, değerli dostlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen beğeni ve abone olmayı unutmayın.